Evet sevgili öğrencilerim, bugün yeni bir konuya başlıyorum. Konumuz 3. sınıflarda doğal sayılar. 3. sınıfın doğal sayıları bildiğiniz gibi 3 basamaklı oluyor. Bunlar birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı. Bu soruları çözeceğimiz zaman mutlaka rakamları yazmak için 3 tane tire çizgi çizelim. Birisi birler basamağı için, diğeri onlar basamağı için, diğeri yüzler basamağı için. Şöyle göstereyim burada. Herhangi bir soruyu çözeceğim zaman birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı diye mutlaka 3 çizgiyle işlemimizi yapmaya başlayalım. Bu kadar bilgi verdikten sonra sorularımıza bakmaya, çözmeye başlıyoruz. Elimizde 6, 3 ve 8 rakamları var. Bu rakamları kullanarak yazılabilecek en büyük 3 basamaklı çift sayı. Şimdi iki tane özellik vermişler bize. Sayımız 3 basamaklı olacak, en büyük olacak ve çift sayı olacak. Şimdi çift sayı olmanın kuralı neydi? Birler basamağında mutlaka 0, 2, 4, 6 ya da 8 rakamlarından biri olacak mutlaka. Şimdi benim burada 6, 3 ve 8 rakamlarından kullanacağım hangi sayılarım var? Bir 6 var, bir 8 var. Çift dediği için. Şuraya 6'yı da kullanabilirim. 8'i de kullanabilirim. Ama benden en büyük dediği için büyük olan 8'i şuraya yazarsam geri kalan 6'yı şuraya yazma hakkım doğar. <clears throat> Büyük dediği için 8'i yüzler basamağına, 6'yı da birler basamağına yazdım. Eğer en küçük deseydi tam tersi olacaktı. Şimdi devam ediyorum. 6'yı kullandım, 8'i kullandım. Geriye 3 kaldı. 3'ü de mecburen onlar basamağına yazdım. Sayım kaç oldu? 836. Evet. 6, 3 ve 8 rakamlarıyla oluşturabileceğim en büyük 3 basamaklı çift sayı. Bakıyorum en büyük mü? Evet. Bu 3 sayıyla yazabileceğim 836 en büyük 3 basamaklı çift sayıdır. Yeni soruya geçiyorum. Bu sorumuzda bizden neyi sormuşlar ona bakalım.
5, 4, 2 rakamlarını kullanarak yazılabilecek en büyük 3 basamaklı çift sayı. Evet, yine bizden 3 basamaklı sayı oluşturmamızı istiyorlar. 3 basamaklı sayı oluştururken kuralımız neydi? Önce birler basamağının rakamını yazacağımız yere ayarlıyoruz. Sonra onlar basamağının rakamını yazacağımız yere ayırıyoruz. Ve yüzler basamağının rakamını yazacak yere ayarlıyoruz. <clears throat> Bir defa bize ne istemişler? Sayımızın çift sayı olmasını istemişler. Çift sayının kuralı neydi? Birler basamağında 0, 2, 4, 6 ya da 8 rakam olacak demişlerdi. Şimdi elimde kullanacağım hangi sayılar var? 4 ve 2 var. Bunlardan 4'ü veya 2'yi kullanabilirim buraya. Ama en büyük dediği için büyük olsun diye 4'ü ben daha büyük basamaklarda kullanmak için ayırıyorum. 2'yi kullanacağım buraya. Silgimi kullanayım. Neden 2'yi kullanacağım oraya? Çünkü 4 daha büyük olduğu için ben daha büyük bir sayı elde etmeye çalışacağım. 2'yi kullandıktan sonra geride ne kaldı? 5 ve 4 rakamlarım. En büyük sayı yazmak istiyorsam büyük olan 5'i yüzler basamağına, ondan bir küçük olan 4'ü de onlar basamağına yazarım. Bakalım bulduğumuz 542 sayısı kurallara uygun mu? Bizden istenen kural nedir? En büyük olsun. Evet, 5, 4, 2 ile oluşturulabilecek en büyük sayı 542'dir. Çift sayı mıdır? Evet. Son birler basamağında 0, 2, 4, 6, 8 rakamlarından biri olduğuna göre çift sayıdır. Yeni bir sorumuz var. Bizden neyi soruyor? Diyor ki 3, 3, 5 ve 8 rakamlarını kullanarak yazılabilecek en büyük 3 basamaklı çift sayı kaçtır? Evet. Şifre ne vermiş? Bir defa 3 basamaklı bir sayı oluşturacağım. Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı diye 3 rakam yazacağım yeri buldum. Çift sayı olacak diyor. Çift olabilmesi için birler basamağında 0, 2, 4, 6 ya da 8 rakamlarını kullanacağım. Bakıyorum burada kullanabileceğim sadece 8 var çift sayı yapabilecek. Mecburen 8'i birler basamağına alıp yazıyorum. 8 mecburen birler basamağına gitti. Çünkü sayımın çift olabilmesi için kullanabileceğim başka bir çift sayım yoktu.
Geriye hangi sayılarım kaldı? 5 ve 3. Peki ne istiyor benden? Sayının en büyük olmasını istiyor. Sayının en büyük olma kuralı ne? Büyük rakamı büyük basamağa yazarım. Büyük basamak yüzler basamak olduğu için 5'i buraya yazdım. Sonradan kalan 3'ü de onlar basamağına yazdım. Sayım kaç oldu? 538. Peki bizden istenen kurallara uygun mu? Çift sayım evet. Birler basamağında 0, 2, 4, 6, 8 var. Çift sayıdır. Bunlardan biri olan 8 var. Çift sayıdır. En büyük müdür? Evet. 8'i kullandıktan sonra 5 ve 3'ü kullanacaktım. 5'i büyük olduğu için yüzler basamağında kullandım. 3'ü 5'ten küçük olduğu için onlar basamağında kullandım. <clears throat> Evet, yeni bir sorum var. Diyor ki 6, 2 ve 9 rakamlarını kullanarak yazılabilecek, evet önemli, en büyük 3 basamaklı tek sayı. Bu defa bizden ne istiyorlar? Tek sayıyı istiyorlar. 3 basamaklı sayı oluşturmak için önce birler basamağını koyacağım yeri yaptım. Onlar ve yüzler basamağını koyacağım yeri çizdim. Birinci kurala bakıyorum, tek sayı. Tek sayı nasıl olurdu? Birler basamağında 1, 3, 5, 7 ya da 9 rakamlarından birisi olacak. Şimdi benim burada kullanabileceğim 6'yı tek sayı olması için birler basamağına kullanabilir miyim? Hayır. Kullanırsam çift sayı olur. 2'yi birler basamağına kullanabilir miyim? Hayır. Kullanırsam çift sayı olur. 9'u birler basamağına kullanabilir miyim? Evet, kullanabilirim. 9'u kullanıyorum. Renk değişelim. 9'u kullandım. 9 kullandığım için artık bu 3 basamaklı sayımın tek sayı olacağından eminim. Evet, bu özelliği kullandım. Geriye hangi sayılarım kaldı? 6 ve 2 kaldı. En büyük dediği için en büyüğü oluşturabilmek için büyük rakam olan 6'yı yüzler basamağına yazıyorum. Geriye kalan 2'yi de onlar basamağına yazıyorum. Sayım 629 oldu. Yeni bir soru. 5, 5, 1, 8 rakamlarını kullanarak yazılabilecek en küçük 3 basamaklı tek sayı kaçtır diyor. Gene önemli yerlerin altını çizmem gerekiyor. En küçük var burada, çok önemli.
Tek sayı var, çok önemli. 3 basamaklı var, çok önemli. 3 basamaklıdan başlıyorum. 3 basamaklı dediği için birler basamağı için yer ayırdım. Onlar basamağı için yer ayırdım. Ve yüzler basamağı için yer ayırdım. Şimdi 3 basamaklı sayı kuralını yerine getirdim. <clears throat> Başka ne gerekiyor? En küçük olacak ve tek sayı olacak. Tek sayı olarak kullanabileceğim hangi sayılar vardı? 1, 3, 5, 7 ve 9. Peki bana verilenlerden hangilerini kullanabilirim? 5 ve 1. Bunlardan 5'imi kullanacağım, 1'imi kullanacağım. En küçük dediği için küçük olan rakamı büyük basamağa göndermem lazım. Büyük olan rakamı da birler basamağında tutmam lazım. En küçük diyorsa ben büyük basamağa küçük sayımı gönderirim. O zaman 1'i gönderiyorum. 1'i şuraya aldım. 1'i burada kullandığım için birler basamağına 5 kaldı. Birler basamağında da 5'i kullandım. Geriye sadece onlar basamağında kullanabileceğim 8 kaldı. Neden böyle yaptık? Elimizde bu 3 basamaklı sayıyı tek sayı yapabilecek 1 ve 5 rakamları vardı. 1'i kullansam 5 onlar ya da yüzler basamağına gittiğinde sayı büyüyecekti. Benim küçük rakamı en büyük basamakta kullanmam gerekirdi. O yüzden 1'i gönderdim yüzler basamağına. Burada 5 kaldı. 1 ve 5'i kullandığım için sadece 8'i yazabileceğim onlar basamağı kaldı. Sayımız 185 oldu. Evet. Yeni bir soru geldi. Onu çözüyoruz. 4, 9, 8 rakamlarını kullanarak yazılabilecek en küçük 3 basamaklı tek sayı. Kurallarıma bakıyorum. Benden önemli olarak neyi bilmemi istiyor? 3 basamaklı olacak diyor. 3 basamaklı kuralını uygulamak için hemen birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı diye 3 basamak oluşturdum. Burada sorun yok. 3 tane basamak yerim var.
İkinci kural olarak ne diyor? Tek sayı olsun ve 3 basamaklı en küçük sayı olsun. Tek sayı olma kuralına bakıyorum. 1, 3, 5, 7, 9. Bunlardan herhangi birini kullanırsam burada sayım tek sayı olacak. Bakıyorum benim verilen rakamlara. 4 tek sayımı? Hayır, kullanamam. 9 tek sayımı? Evet, kullanabilirim. Bakayım başka tek sayım var mı? 8 tek sayımı kullanamam. Evet, 9'u kullanabileceğim yer ortaya çıktı. Birler basamağında 9'u kullandım. Geriye hangi sayılar kaldı? Gösterelim şurada. Geriye 4 ve 8 kaldı. Peki bunlardan hangisini hangi basamakta kullanacağım? Orada da bizden ne istemiş? En küçük sayıyı oluştur demiş. En küçük sayıyı oluşturmak istersem küçük rakamı en büyük basamağa yazarım. 4'ü de kullandım. 4'e gittikten sonra kullanacağım yine 8 kaldı. Onu da onlar basamağına yazarsam sayım 489 olur. Evet, 3 basamaklı doğal sayılarda sayıların bulunduğu yere göre basamak adlarını ve basamak değerlerini göreceğiz. Önce bir örnek verilmiş, onu inceleyelim. Diyor ki 456 doğal sayısını oluşturan rakamların basamak değerlerini belirleyelim. Zaten kendisi önceden yapmış. Evet, sayımız kaç? 456. Kaç basamak var? 3 basamak var. Yüzler basamağı, onlar basamağı ve birler basamağı. Yüzler basamağına hangi rakam gelir? En soldaki rakam gelir. 4 tane 100, 400. Onlar basamağına hangisi gelir? Ortadaki gelir. 5 tane onluk 50. Birler basamağına hangisi gelir? 6 tane birlik olan 6 gelir. Bununla ilgili örnekleri yaptıkça daha iyi anlayacağız. Soruda bize ne soruyorlar? 378 doğal sayısını oluşturan rakamların basamak değerlerini belirleyelim. Sayımız kaç? 378. Yüzler basamağında kaç var? Yüzler basamağında 3 var. Yüzler basamağında 3 var. 3 tane yüzlük kaç yapar? 300 yapar. Evet, yüzler basamağını bulduk. Hangi basamağa geldim? Onlar basamağına. Onlar basamağı. Onlar basamağı nerede? Şurada. Onlar basamağındaki rakam ne? 7. 7 tane onluk var. 7 tane onluk da 70 yapar. Geldim birler basamağına.
Birler basamağında kaç var? 8 var. 8 tane birlik 8 yapar. Sayım 378 olarak ortaya çıktı. Zaten başta bize vermişlerdi 378. Bu 378'in basamak ve sayı değerlerini bulacağız. 8'in olduğu basamak birler basamağıdır. 1 çarpı 8. 7'nin olduğu basamak onlar basamağıdır. 10 çarpı 7. 3'ün olduğu basamak yüzler basamağıdır. 100 çarpı 3. Bir tane 8, 8 olur. 10 tane 7, 70 olur. 3 tane 100, 300 olur. Peki 8 rakamının sayı değeri kaçtır? Yine kendisidir, 8'dir. Unutmayın, sayı değeri dediğinde sayının neresinde olursa olsun kendisine eşittir. 7'nin sayı değeri yine 7'dir. 3'ün sayı değeri yine 3'tür. Sayı değeri çok kolay, direkt gördüğümüzü yazıyoruz. Diğer bir soruya geçiyorum. Burada bizden neyi sormuşlar? 283 doğal sayısını oluşturan rakamların basamak değerlerini belirleyelim. Evet, sayımız 283. Ne yapacağız? Sayının rakamlarının basamak değerlerini bulacağız. Önce yüzler basamağını buluyorum. Yüzler basamağını. Yüzler basamağı bakayım birler, onlar ve yüzler. O zaman yüzler basamağında 2 rakamı vardır. 2 rakamı yüzler basamağında 2 tane yüzlük 200 olur. Onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağında 8 rakamı var. 8 tane onluk 80 olur. Birler basamağına bakıyorum. 3 tane birlik var. 3 tane 1 3 olur. 283 sayısının basamak ve sayı değerlerini şimdi göstermek istiyoruz. Basamak değeri ve sayı değeri. Basamak değeri 3 tane 1 3 yapar. Birler basamağı. 8 tane 10 80 yapar. Onlar basamağı. 2 tane 100 200 yapar. Yüzler basamağı. Peki bu 283 sayısını oluşturan rakamların sayı değerleri nedir? Sayı değerleri değişmez. 3'ün sayı değeri yine 3'tür. 8'in sayı değeri yine 8'dir. 2'nin sayı değeri yine 2'dir. <clears throat> Evet, doğal sayıları karşılaştırma konusunu şimdi işleyeceğiz. Doğal sayıları karşılaştırırken kullandığımız işaretler var, semboller var. Büyüktür sembolü ve küçüktür sembolü. Çocuklar, size daha önceden söz edilmiştir mutlaka. Şu işaretin büyüktür, küçüktür olduğunu anlamak için hemen soluna bir çizgi çiziyorum. Neye benzedi? K harfine benzedi. K küçüktür. Bir de şu işaretin sol tarafına bir çizgi çiziyorum. Neye dönüştü? B, küçük B harfine benzer bir şekle dönüştü. O yüzden şu tarafta olan simgeye küçüktür diyeceğiz. Şu tarafa olan simgeye büyüktür diyeceğiz. Bu K ve B harflerini kullanırsanız ilk zamanlarda hangisi küçüktü, hangisi büyüktü, karıştırdım, aklımda kalmadı sorunu yaşamazsınız. Okuyorum. Doğal sayılar karşılaştırılırken ve sıralanırken büyüktür, büyüktür işareti ve küçüktür, küçüktür işareti sembolleri kullanılır. Şimdi bu bilgiyi öğrendikten sonra öğrendiklerimizi sorularda uygulayacağız. Ne diyor bize? Diyor ki öğrendiklerimizi uygulayalım. Hadi uygulayalım. Yandaki sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Peki hangisi büyüktü, hangisi küçüktü? Büyük bu muydu yoksa bu muydu? Bilmiyorsam ne yapıyorum? Sol tarafına çizgi çiziyorum. K harfine benzediği için bu olamaz diyorum. B harfine benzediği için evet ben şu sembolü kullanacağım diyorum. Zaten bize burada örnek olarak da verilmiş büyüktür sembolü budur diye büyükten küçüğe sıralamada yardımcı olmuş bize. Sayılarım kaçmış? 286, 78, 471, 658, 345. Burada en önemli şey bir tane iki basamaklı sayı var. İki basamaklı sayı her zaman üç basamaklı sayılardan küçüktür ne olursa olsun. Başka iki basamaklı sayı olmadığına göre bunu en küçük olan en sona koyuyorum. 78. Geriye kalan 4 tane 3 basamaklı sayıdan da küçüktür. Geriye kalan 4 tane 3 basamaklı sayıya bakıyorum. Birinin yüzler basamağında 2, 4, şöyle alayım.
Birinin yüzler basamağında 2, birinin yüzler basamağında 6, birinin yüzler basamağında 4 ve 3 var. Büyükten küçüğe sıraladığıma göre yüzler basamağındaki en büyük sayı olan 658'i en başa alıyorum. 658. Bunu kullandıktan sonra bundan sonra ikinci büyük olan rakamı bulmak için yüzler basamağında en büyük olan dörtlü sayıyı kullanıyorum. 471. 471'i de kullandım. Geriye iki tane sayı kaldı. 345 ve 286. Yüzler basamağında büyük olan sayı 3 olduğu için 345 yazıyorum. Geriye bir tek 286 kaldı. Onu da yazıyorum. Şimdi bakalım bize ne diyor? İstediğimizi bulmuş muyuz? 658 büyüktür 471'den. Evet, doğrudur. 471 büyüktür 345'ten. Bu da doğrudur. 345 büyüktür 286'dan. Bu da doğru. 286 büyüktür 78'den. Bu da doğru. O zaman bu uygulamayı doğru yapmış oluyoruz. Yeni bir sorumuz var. Tekrar ne diyor bize? Öğrendiklerimizi uygulayalım diyor. Tamam, uygulayacağız, sorun yok. Yandaki sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Küçükten büyüğe. Peki küçük hangisiydi, büyük hangisiydi? Hemen ben iki tane sembolümü yapıyorum. Sol taraflarına çizgimi çiziyorum. Aa, küçük buymuş. K harfine benzedi. O zaman ben şu sembolü kullanacağım. Evet, burada zaten kullanılmış, size kolaylık olsun diye. Bu K ve B harfi işlemlerini uzun süre yapın. İyice öğreninceye kadar. Şimdi en küçükten en büyüğe doğru gideceğim. Sayılara bakıyorum. 3 basamaklı, 3 basamaklı, 3 basamaklı. Şurada 2 tane 2 basamaklı var. 2 basamakların onlar basamağına bakıyorum. Burada 7 var, burada 6 var. Küçükten büyüğe gittiğim için altılı olan 69'u başa yazıyorum. Çünkü bu hem 3 tane 3 basamaklı sayıdan küçüktür, hem de 78'den küçüktür. Bunu kullandığım için sıra geldi 78'e. 78'i yazıyorum. Yani dedim ki 69 78'den küçüktür. Doğru mu? Evet, doğru. Şu iki sayıyla işim bitti. Geldim 3 basamaklı sayılara.
3 basamaklı sayıları küçükten büyüğe sıralamak için yüzler basamağına bakıyorum. Burada 3 var, burada 8 var, burada 4 var. Yüzler basamağındaki en küçük sayı 3 olduğu için 398'i bu sıraya alıyorum. Diyorum 69 küçüktür 78'den, 78 küçüktür 398'den. 398'i de kullandım. Geriye 418 ve 816 kaldı. 418'in yüzler basamağındaki 4 küçük olduğu için küçükten büyüğe sıraladığım için 418'i buraya aldım. Onunla da işim bitti. Sıra 816'ya geldi. Evet, sıralamamı yaptım. Okuyayım bir. 69 küçüktür. Kırmızı kalemi alırsam belki daha faydası olacak ya da mavi bir kalem bulalım. Yeşil kalem bulalım. 69 küçüktür 78'den, 78 küçüktür 398'den, 398 küçüktür 418'den, 418 küçüktür 816'dan. Böylece bu soruyu da halletmiş olduk. Şimdi bu yaptığımız işlemlerden sonra size iki tane soru hazırladım. Şurada belirtmişiz. Sizin sorunuz 1, sizin sorunuz 2 diye. Bu soruları kendiniz okuyun, çözün, yorumlara atın. Bakalım doğru mu yaptınız, yanlış mı yaptınız? Bilemediyseniz mutlaka bana dönün. Yorumlarda şu konuyu anlamadım, şurayı anlamadım deyin. Ben de size anlatayım. Her zaman dediğim gibi bu konuları öğrenmek için mutlaka videoyu durdurarak durdurarak ve elinizde kalem kağıtla izleyin. Soruları önce kendiniz yapmaya çalışın. Yaptıktan sonra acaba doğru mu yapmışım, yanlış mı yapmışım diye videoyu izleyin. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ve varsa arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.